Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizler ile birlikte arkadaşlar takas videosu çekeceğim. Öyle çok güzel takas videolarım olacak arkadaşlar. Bunu da yayınlamış olacağım. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip abone olduysanız o zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle ben bir sizlere bir petlerime bir bakalım. Dur. 1, 2, 3, 4, 8, 9 tane sultan papağanım var. Şu gökkuşağı sultan papağanla birlikte. Bir tane uçan serçem var. 3 tane 2019 tavşanım var. Bir tane beyaz tavşan Paskalyan var. Bir tane kızıl pandam var. Bir tane gri sultan papağanım var. Bir tane huysuz kedi. 2 tane destansı panda var. Bir tane iki ayaklı bahar tavuğu var. Bir tane flame doğanım var. 2 tane domuzum var. Bir tane kapara, bir tane kış köpeği, çamurcun gibisinden böyle böyle şeyler var arkadaşlar. Benim en değerlim burada bana göre mimar. Ama ben burada sırlar ayıcı ile pet takası yapacağım arkadaşlar. Gelin bakalım sırlar ayıcına ne verecekler. Ya da arkadaşlar hem sırlar ayıcı hem de mimarla diyelim. Hem de mimar diyelim arkadaşlar. Çünkü değerli bir şey verirlerse ben mimarı çıkarıyorum. Mimar. Yani Moleza takas yapacağız arkadaşlar. Moleza ile takasımızı yapacağız. O zaman gelin bir partiye gidelim. Böyle kaydıracağım, gideceğim arkadaşlar. Kaydır. Git. Ve bir şey gittik. Aa, Providencia'ya mı gitmişiz? Böyle kaydırıp basıyorum. Şuna basalım. Selim X'e evet arkadaşlar. Gittik. Evet arkadaşlar, müthiş bir partiye kapak attık. Gerçekten de çok güzel. Güzel kişilerin. Mesela şöyle Kuromi diye biri var. Kuromi isteğimizi atalım. Dur. Oha, şu ikisi sevgili gibi durmuyor mu arkadaşlar? Müthiş duruyorlar. Ne bu herkes ismi <laughs> şey, adı nedir? Mavi. Kuromi hadi. Hadi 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 hadi. Mimar var bak. Mimar mı? Evet. Arkadaşlar şimdi Moleza diyelim. Allah'ım. Bir dakika, ben ona ayıcı veririm.
Ayıcık al. Gerçekten lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Vay vay vay. Hadi hadi hadi. Vay be, lütfen lütfen lütfen. Ne var canım? Üzgünüm üzgün. Ben söylüyorum, Moleza'yı isteyecek çünkü. Üzgünüm. Üzgünüm. Bir dakika, o zaman şunu mayınlar verelim. Üzgünüm yani. Ne? Üzgünüm. Özel. Özel. Daha fazla. Evet arkadaşlar. Özel. Daha fazla baloncuk. Daha fazla baloncuk. Minik. Minik ayıcı. Pumps. Hayır, birlik ayıcı. Ya. Bizi kandırıyor Pet 2019 diye. Allah'ım yarabbim, nasıl bir şeysiniz? Oha. Burada masa yok muydu? Vallahi masa vardı burada. Çüş. Üstünde oturuyorlardı hatta. Neyse. Neyse. Video çekeceğim. Evet. I love you baby. Ben güzel güzel zıplamaya çalışalım. Arkadaşlar ben bu arada bunu diye alıp aldım yani bayağıdır falan şey yaptım. Oha oha. Niye herkesin evinde bundan var ya? Tamam. Aa, gider misin? Ona sırlar ayıcı. Aman benim de mayınlarım var.
Hadi bakalım. Oha, gerçekin botu mu var onun? Vallahi. Gerçek botuna falan yeni gelenlere oha. Selim XD partinin sahibiyle takas yapıyorum arkadaşlar. Selim XD partinin sahibi. Ben tanımamı koyayım. Allah. O ne ya? Onu şunu veririm olur. Bu bile daha güzel de yani. Dur dur. O zaman ben de kesinlikle hayır deyip çıkacağım. Çık. Hı? Böyle olur işte. Böyle yapmayın arkadaşlar hiç kimseye. Güzel ev hayvan vardır, bir şey vardır. Hiç kimseye yapmayın hem de. Hiç kimseye. Olur. Köpek kiti istiyor. Köpek mi istiyor, köpek kiti mi istiyor anlamadım. Ben Pilipi istiyorum. Uzaylıyı istiyorum. Uzaylı, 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 uzaylı. Köpek kiti istiyor. Bakın köpek istese köpek derdi. Köpek de var. Ale peki, ale peki, ale peki, ale peki, ale peki bir şeyler. Video çekeceğim.
Yanıma güzel beni alsa da gözlerim kapansa da yıldızların altında. Bir çiçek bir çiçekmiş arkadaşlar, ben de katılmak istedim. Öyle yani. Şimdi arkadaşlar yarın yayınlayacakmış. Minimum verdim. Olur. Tamam. Tamam, daha fazla baloncuk. Tamam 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 dedik. Tamam. Bunu vereyim hadi. Okey. Lütfen lütfen. Tamam. Tamam. Çık şuradan. Tamam, bir tane bunu vereyim yani. Okey. Efsanevi. O zaman sen de daha fazla baloncuk yapacaksın. Tamam. Sen daha fazla baloncuk yap. Daha fazla baloncuk. Dur. Fazla baloncuk. Dur. Heh. Şükür. Anladım. Daha fazla baloncuk. Lütfen. Dur. İnşallah koyar. Kötü bir şey koyarsa kabul etmem bu arada. O da bana iki tane efsanevi, bir tane normal mimar koydu. Du. Du yani du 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 du. Du du marikata du du marikata. Daha fazla baloncuk. Daha fazla baloncuk. Lütfen lütfen. 0300 istiyorum ben de. Efsanevi. Tamam. Tam kuru fasulye tamam. Tam kuru fasulye lütfen, kuru fasulye. Kuru fasulye. <laughs> Ağlarım bak, ağlarım lütfen. O zaman ben de iki tane veririm vallahi, kusura bakma. Tamam. Lütfen yani, lütfen lütfen. Daha fazla baloncuk tamam. Tamam dur dur dur. Dur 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 dur. Dur gitme, dur gitme, gitme arkadaş, gitme gitme gitme. Tamam tamam tamam. O zaman sen de daha fazla baloncuk vereceğim valla, kusura bakma. Mavi istemiyorsun. Bunu. O zaman benim başka efsane petim yok. Aa, verdi.
Kabul edeyim mi? Hemen bir Ömür'e sorayım arkadaşlar. Ömür! Neredesin? Birlik ayıcığı alıyorum. Alayım mı? Hadi.
Ne ki?
Yok.
O zaman
Niye? Alayım ya. Alayım alayım. Alıyorum.
Sen
Aldım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar birlik ayıcım oldu. Çok teşekkür ederim Evrenim. Çok sağ ol. Arkadaşlar bu takasla da birlik ayıcı aldık. Çok teşekkür ediyorum kuru fasulyeye. Çok sağ olun. Şunun bir tatlılığına bakalım. Bir bakalım şunun bir tatlılığına. Cidden almışım. Bu ne arkadaşım? İnanmıyorum arkadaşlar. İnanmıyorum arkadaşlar. Müthiş bir şeye sahibim. Birlik ayıcığına sahibim arkadaşlar artık. Artık birlik ayıcığına sahibim. Buradan da kuru fasulyeye çok teşekkür ediyorum. Seni çok seviyorum. Ne oldu? Sorun ne? Havuç kafadan bize geldi. Hayır canım. Üzgünüm. Belki ona şunu verebilirim. Oldu. Hayır hayır hayır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. En istediğim hayalimi gerçekleştirdim. Birlik ayıcığını. Çok teşekkür ediyorum verene de. Buna Pams falan almaya çalışalım bari. Pams almaya çalışalım. Yes! Bak birlik ayıcığı yes. <laughs> Bu neydi ya? Oha. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. En istediğim hayalimi gerçekleştirdim gerçekten. Bunun için kendimi tebrik ediyorum. Gerçekten de tebrik ediyorum arkadaşlar.
İnanmıyorum. Herkes burada birlik ayıcığı isteyip isteyip duruyor. Gerçekten de inanmıyorum arkadaşlar. Yani bunu yaptığıma kendim nasıl inanamıyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Çakın. Hoppa. <laughs> Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.